Marvel çizgi roman yazarlarının yapmış olduğu konferansta Scarlet Witch'in geri döneceği ancak bu sefer iyi bir karakter olacağı açıklandı. Daha önce WandaVision ve Multiverse of Madness filmlerinde tamamen kötü bir karaktere dönüşen Wanda yeni filmlerde farklı bir motivasyona sahip olacak. Normalde M C U'da gördüğümüz çoğu düşman aslında kötü adam değil, anti kahramandır. Ancak Wanda kelimenin tam anlamıyla bir kötü adam olduğu için nasıl bir anda değiştiğini merakla bekliyoruz. Artık Wanda'nın çoklu evrene saldırmak için hiçbir sebebi kalmadı. Karakter geri döndüğü takdirde kendi dünyasında yarattığı çocukların aslında hala bu dünyada yaşadığını öğrenebilir. Şu anda Wanda'nın T V A tarafından saklandığını ve tutsak edildiğini düşünüyoruz. Çünkü M C U çizgi romanlarının birebir uyarlamasında Wanda'nın T V A'de saklandığı gösterildi. Bu durumda geri döndüğü takdirde Wanda eğer manipüle edilmezse ki manipüle edileceği ortada, iyi biri olmasının önünde hiçbir engel olduğu söylenemez. Eğer bu noktada olaya iyi biri olmak olarak bakarsanız Avengers filmlerinin baş düşmanı olacak olan Doktor Doom'un da kötü bir karakter olduğu söylenemez. Doktor Doom daha çok bir anti kahramandır ve çoklu evrende yaşayan hayatın sağ kalabilmesi için yapması gerekeni yapacak.